Efendim Ceyda.
Neredesin? Çıkamadın mı daha?
Şimdi geliyorum. Çok kalamayacağım zaten. Bir bakıp çıkacağım. Ofise gitmem lazım.
İyi tamam. Çabuk gel. Boyacı falan para bekliyor.
Anladık. O da gelecek mi?
Ferhunde mi? Uğrayacak. Belki karşılaşmazsınız. Neyse hadi oyalanma. Teker teker gelir şimdi alacaklar.
Tamam.
Ay yere de basmıyorsun. Nasıl kirletiyorsun bu ayakkabılarını bilmem ki. Üf. Oo. Daha fazla şişmiş bunlar. Oo. Neyse. Misafir gittikten sonra yaparım masajını filan. Şimdi güzelce bir siler temizlerim seni ha. Tertemiz oturursun. Banyo sonra artık.
Fikret. Bari bugün gel kızım. Senin de bu eve girmek istemediğini biliyorum. Ben istiyor muydum? Fikret. Bari bugün gel yüzünü göreyim. Lütfen.
Nineciğim niye koydun yine bunları?
Aa, bırak elleme. Fikret şuna bir şey söyle.
Ne oldu?
Yine çeyiz serer gibi sermiş bütün örtüleri.
Ne var kızım, bugün bayram.
Ben hoşlanmıyorum ama nineciğim. Ne olur bak bir tane şunu koyayım hatırın için.
Lütfettin. Bu kız benim zevkime hiç güvenmiyor Umutcuğum.
Aşk olsun.
Yavaş bekleyin, hep birlikte girelim.
Gel.
Ver bastonumu ver.
Tamam. Al bakalım. Yavaş.
Ay,
dur. Tutun bana. Ha, tutun bana iyice yavaş. Yavaş.
Geldiler mi?
Geldiler.
Fikret abla.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba. Umut bak kardeşlerin geldi.
Ne kadar da büyümüş ya. Evet ya, yerim seni ben.
Çok özledim.
Ne hoş olmuşsun. Geç içeri.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Abla verelim mi hediyeleri?
Durun biraz.
Aman aman kimler geliyor?
Tanem sen ne kadar büyümüşsün 15 günde.
Her seferinde bu halimle beni ayağına getiriyorsun ya.
Çok tatlı olmuş değil mi? Oyuncak oynuyor.
Alacağın olsun Fikret.
Tamam, söylenmeden hadi hadi.
Hoş geldiniz.
Ayaklar baş oldu, başlar ayak oldu.
Mis gibi de kokuyor.
Artık biz bayramlarda el öpmeye geliyoruz.
Ayaklarınıza sağlık.
İyi misin?
Umut buraya bak, buraya bak, ablana bak.
Evet, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
İçeride devam edelim hadi.
Hoş bulduk.
Ne haber Reyhan?
Ne olsun?
Hoş geldin kardeşim.
Hı.
İyi bayramlar.
Aa, sana ne oluyor be? Deli mi ne?
Büyüğümsün, ne yapayım?
Hadi.
Bak buraya bak, buraya bak.
Zahmet etme, alırım ben.
Bakalım daha neler var.
İyi bayramlar.
Evet, abilerin sana bir sürü hediye getirdi.
İyi bayramlar, hoş geldin.
Bak şuna.
Beğendin mi?
Canım benim. Baba baksana ne kadar büyümüş.
Oğlum. Oğlum.
Bak, bak.
Hop, hop.
Benim aldığım oyuncağı çok sevdi baba.
<laughs> Yavrum. Oh.
Ay yavrum. Baba kokusuna hasret o da tabii. Nasıl yüzü güldü.
Oğlum. Oğlum. Sen oynayacak mısın bakayım abilerinle? He? Hanimiş benim güzel oğlum.
Babasından ayrı ilk bayramı.
Oh.
Kahveleri yapayım ben.
Suçunu biliyor nasıl hemen kaçıyor bak.
Anne. Başlama.
Hele sen hiç konuşma. Her şeyin müsebbibi.
Bırak ben yapayım.
Yapıyorum tatlım.
Çok iyi gördüm seni ama biraz zayıflamışsın.
Yo, aynıyım.
Bunu düşürdük Fikret.
Yıkarım ben. Hadi gidin, geliyorum. Hadi mutfak küçük, dönülmüyor. Ufak ufak anlamlı heceler söylemeye başladı. Gel gel diyor. Anne diyor. Veya bana öyle geliyor.
Baba diyor mu baba? Unutturma çocuğa babasını.
Aa, olur mu? Hep konuşuyor çocukla ayol. Sanki cevap verecekmiş gibi hep anlatıyor kardeşlerini, ablasını.
Aman babasının haltlarını anlatmasın da.
Helal helal. Yanlış anlama, boğazında kalana diyorum. Yaptıkların hala benim bile boğazımda.
Dolmadan almadınız. Sizin için yaptım.
Ya evde bile yapmazdın ayol. Çok özlemişsin sen beni belli.
Evi tutmuşsun Fikret abla. Reyhan abla söyledi.
Evet, buraya çok yakın. Hemen arka sokakta.
Aa çok güzel.
Ben başka mahallede aramadım zaten. Uzağa gitmesin diye dua ettim. Allah'tan bir ev boşaldı.
İçi ne durumda? Boya falan yapmak lazımdır. Söyle ben halledeyim.
Hayır, hallediyorum ben.
Badanayı kendi yapıyor.
Olur mu Fikret? Birini yollayayım hiç olmazsa.
Ev çok küçük. Ben de Umut uyuduğunda gidiyorum her gün. Oyalanıyorum. Yavaş yavaş hallettim bile. Bitti gibi zaten.
Başında bir erkek olmayınca ne yapacaksın? Kendi işini kendin yapacaksın. Mecbur.
Biz de görelim evi.
Tamam, karnınızı doyurun bakarız.
Sakıncası yoksa ben de görmek isterim.
Tabii, nasıl istersen.
Ben getireyim.
Tamam canım, kalktım. Necla arıyor. Alo canım.
Ne haber abla?
İyiyim canım, siz ne yapıyorsunuz?
Ben yalnızım. Kabristana uğradım, Cem'i ziyaret ettim.
Canım.
Şimdi senin elini öpmeye geliyorum. Müsaitsen.
Gel tabii. Çocuklar da geldi Adapazarı'ndan. Cevriye Hanım da geldi.
Hii! Hayatta gelmem o zaman. Akşama kadar sendeler mi?
Hı hı. Gel, ne zamandır görmedim seni, özledim.
Cevriye Hanım'ı hiç çekemeyeceğim şimdi. Ne olur abla kusura bakma. Ben sana akşama uğrarım. Ya da yarın gelirim.
Peki sen bilirsin.
Hadi çok öptüm.
Her şey yolunda değil mi? Ali nasıl?
Aman ne bileyim, iyi galiba. İyi iyi. Neyse gelince konuşuruz.
Peki.
Hadi herkese selam, çok öptüm.
Söylerim. Sen de Ali'ye selam söyle. Hoşça kal canım. Selamları, hürmetleri var.
Aleykümselam.
Sağ olsun.
Gelmiyor mu?
Kabristana falan uğrayacakmış bugün. Yarın gelecek belki.
O da gidip gelmiyor mu sizinkilere?
Hayır.
Tabii o adamın evine gitmesin. Gitmesin de sen hiç olmazsa hastaneye hastaneye kontrole gittiğinde babanı görüyorsun. O hiç görüşmüyor değil mi?
<clears throat> Anne, kapatalım istersen bu konuyu.
Ay merak ediyorum ayol, sana ne oluyor? Aa! Annenle de mi görüşmüyor?
Görüşmüyor. Ben çayları tazeleyeyim.
Ha.
Hı. Sonra anlatırım diyorum. Küs hepsiyle.
Leyla'ya gittiler diye mi küstü?
Daha derin mevzular. Sonra konuşuruz. Sonra.
Hı.
Efendim?
Ali ben kabristandan çıktım eve dönüyorum.
Fikret ablana da gidecektin hani?
Vazgeçtim. Çocuklar gelmiş Adapazarı'ndan. Cevriye Hanım falan. Başı kalabalık. İstersen bekle babaannenle birlikte gidelim.
Ben geldim, adadayım.
Ya.
Sen gelmeyeceğim deyince erken çıktım.
Anladım.
İstersen yollayayım kaptanı alsın seni iskeleden.
Yok, bu saatten sonra. Ben şirkete gideyim en iyisi. Fırsattan istifade çalışırım biraz.
Peki.
Hazır sen oradayken çalışayım. Gözün görünce laf ediyorsun hep iş iş diye.
Ali!
Tamam, akşam görüşürüz. Babaanneciğim.
Ay! Hoş geldin bir taneciğim benim.
Hoş bulduk. Bayramın kutlu olsun.
Necla yok mu?
Yok.
<laughs> Geç canım, geç. Oo, ne şık paket bu böyle.
Sevdiğin çikolatalardan aldım.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Sen de hoş geldin.
Canan da biraz önce geldi. Canım sağ olsun. Herkesten hatırnaz. Her zaman arayıp sorar. Önemli günleri hiç atlamaz.
Bir tanecik babaannem var.
Sağ ol kızım benim. Buyurun.
Nasılsın?
İyi. Sen?
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Necla nasıl?
İyi o da. Tatilden istifade halletmesi gereken işleri var. Gelemedi.
Açıklamana gerek yok çocuğum. Gerçekten. Hiç arayıp sormadığı gibi bir bayram ziyaretine bile gelmiyorsa artık kendi bilir.
Gelemediği için üzüldü. Uğrayacak sonra.
Asıl sen üzülme çocuğum. Alınmıyorum ben. Onu da öyle kabul ettik artık. Emine Hanım'a söyleyeyim ben, kahvelerinizi yapsın.